Arkadaşlar tekrar merhaba. Bir önceki dersimizde bilanço ve gelir tablosunu işlemiştik. Bilanço ve gelir tablosunda aktif hesaplar, pasif hesaplar ve gelir tablosu ile ilgili gelir tablosu hesapları şeklinde tanımlamalar yapmıştık. Şimdi hesap deyince ne anlıyoruz? Bunu açıklamaya çalışacağız. Muhasebede aritmetik işlem sayısını azaltan ve aktifler, borçlar ve öz sermayedeki artış ve azalışları cebrik yolla izleyen çizelgeye hesap denir. Hesap özelliklerine göre aynı olan değer hareketlerine ilişkin bilgilerin bir başlık altında toplanmasını sağlamaktadır. Yani ne demek? Mesela 100 kasa hesabı bir T şeklinde düşünün. T'nin sol tarafı borç, sağ tarafı alacak. Kasa ile ilgili bütün işlemlerin hepsi kasa hesabının altında toplanıyor. Yani toplanmasından kasıt bu. Bir hesap aynı başlıkları kapsayan iki taraf bulunmaktadır. Yani sol taraf borç, sağ taraf alacak. Bunu söylemiştik. Muhasebe ile ilgili olarak yapılan açıklamalarda bazı ayrıntılardan kaçınmak için hesaplar büyük T harfiyle gösterilir. Bunlar T hesapları ve iskelet hesapları da denmektedir. Bir hesabın sol tarafı borç, sağ tarafı alacak. Bunu zaten söylemiştik. Her hesabın bir yanı artışları, diğer yanı azalışları gösterir. Yani bu hesabın karakteristik özelliklerine göre değişir. Yani aktif hesaplarda sol taraf her zaman artışı gösterir. Pasif hesaplarda ise sağ taraf artışı göstermektedir. Bunlara ileriki derslerimizde detaylı olarak değineceğiz. Artış ve azalışları hesapların hangi yanlarına kaydedileceğini hesapların niteliği belirler. Yani az önce bahsettiğimiz gibi aktif mi pasif mi? Her iki tarafı da sıfır veya birbirine eşit olan bir hesabın bir yanına ilgili ticari işlemin gerektirdiği tutarın yazılmasına hesabın açılması denir. Yani şöyle mesela işletmenin olağan faaliyetleri içerisinde ilk defa bir müşteri veya bir satıcı için hesap açıyorsunuz. Müşteriler grubunda 120'li hesaplar yani alıcılar veya satıcılar grubunda da 320 hesaplar var. İlk defa bir müşteriyle çalışıyorsanız 120 hesap açıp hesabın adını bilmem ne X Limited şirketi şeklinde açıp oraya yaptığımız ilk kayıt hesabın açılması anlamına geliyor.
Bir hesabın iki yanına eşit hale getirilmesine ise hesabın kapatılması. Yani terazi gibi düşünün. Yine aynı şekilde hesapları da borç ve alacak taraf eşitse hesap kapalı demektir. Bir hesabın iki tarafı arasındaki farka da kalan, yani bakiye. Yani aktif hesaplar her zaman borç bakiyesi verirken pasif hesaplar da her zaman alacak kalanı vermekte. Bilanço denkliğini sağlamak açısından. Bunları söyledik. Aktif hesaplar aynı zamanda varlıkları ifade ediyor. Pasif hesaplar da kaynak, yani işletmenin kurulması için gerekli olan kaynakların gösterildiği hesaplara da pasif veya kaynak hesaplar denmektedir. Kaynak hesaplar da bir uzun vadeli ve kısa vadeli yabancı kaynaklar, yani işletme dışından bulunan kaynaklar, bir de işletme sahip ortaklarının koymuş olduğu kaynaklar var ki bunlara da öz sermaye kaynakları diyoruz. Aktif hesaplar bilançonun sol tarafını gösterir. Bunu söylemiştik zaten. Aynı zamanda borç kalanı verir. Aktif hesapların sol tarafına temsil ettikleri değerlere ilişkin artışlar ve sağ tarafına da bu değerlere ilişkin azalışlar kaydedilir. Pasif hesaplarda tam tersi şeklinde sağ taraf artışı, sol taraf azalışı gösterir. Aktif hesaplarda borç tarafı artışı gösteriyor. Pasif hesaplarda borç tarafı da azalışı, tam tersi. Gider hesaplarında artışlar borç tarafına, yani gider hesaplarımız bizim aslında tek dönem hesaplarında yedili grup dediğimiz hesaplar. Tabi altılı gruplar içerisinde de bazı gider kalemlerimiz var. Ama yedili grup olarak düşünebilirsiniz. Yedili grupların sol tarafına yapılan kayıtlar hesabın artışını, sağ tarafına zaten pek de tek dönem hesap planına göre yedili gruplara sağ tarafına kayıt yapılması uygun değil. Gelir hesapları da bizim altılı gruplar dediğimiz hesaplarımız. Bunların da sağ tarafına yaptığımız kayıtlar hesabın artışını, sol tarafına yaptığımız kayıtlarda hesabın azalışını göstermekte. Hesapların sınıflandırılması dediğimizde de bir asli hesaplar, düzenleyici hesaplar, geçici ve ara hesaplar, bir de nazım hesaplar var. Asli hesaplar, yani asli hesaplardan kastımız bilançonun temel ana hesapları. Mesela nedir? Kasa bir asli hesaptır.
255 demirbaşlar bir asli hesaptır. 120 alacak senetleri bir asli hesaptır. Bir de bunları düzenleyen hesaplar var. Bunlar da mesela 255'i düzenleyen 257 birikmiş amortismanlar hesabı. Çünkü bilanço her zaman işletmenin net değerini gösterir. Mesela 120 alacaklar hesabında 129 şüpheli ticari alacaklar karşılığı diye bir hesabımız var. Yine bu da alacaklar hesabının net durumunu gösteriyor. Düzenleyici hesapları gösterdik. Aktif düzenleyici ve pasif düzenleyici olarak ikiye ayrılıyor. Söylemiştik zaten. Birikmiş amortismanlar aktifi düzenliyor. Aynı şekilde stoklarınızda bir düşüklük varsa burada 158 stok değer düşüklüğü karşılığı. Alacak senetlerinizde bir düşüklük veya reskont yapacaksınız. Alacak senetleri reskontu. Şüpheli alacaklar karşılığı şeklinde. Pasif hesaplar ise pasifleri düzenleyen hesaplar en başta ödenmemiş sermaye. Yani normalde işletme kurulurken ortaklar bir sermaye taahhüt eder. Fakat bunun bir süresi vardır. 1 yıl, 2 yıl, en fazla 2 yıl olabiliyor. O süre içerisinde işletmeye ortakların para getirene kadar sermayesinin negatif olarak takip edildiği hesap ödenmemiş sermaye hesabıdır. Aynı zamanda borç senetlerimiz varsa bunlar yine borç senetleri reskontun hesabıyla düzenlenebilir. Dönem net zararı, yani bilançoda öz kaynaklar her zaman net değeriyle, daha doğrusu diğer bütün hesaplar net değeriyle gösterildiği için dönem net zararı da öz kaynaklar içerisinde negatif olarak yer alır. Geçici ve ara hesaplar, bunlar asli hesaplar kesinleşen işlemleri gösterirken tamamlanmayan işlemler geçici ve ara hesaplarda izlenir. Bu hesaplar ilişkin bazı örnek yoldaki mal hesabı, gümrükteki mallar gibi. Yani yoldaki hesaplar 159 hesaba alınabilir. Daha sonra mal geldikten sonra 153 ticari mallar hesabına alınabilir. Diğer taraftan nazım hesaplar, işletmenin varlıkları arasında fiilen yer alan fakat mülkiyeti işletmeye ait olmayan bazı değerler vardır. Nedir mesela? Teminat mektupları. Bu değerlerin ve koşullu işlemlerin muhasebede izlenmesi nazım hesaplar yardımıyla olur. Genellikle karşılıklı olarak işleyen hesaplardır. Yani teminat mektuplarını nazım hesapları işlerken daha çok 900'lü hesaplar kullanılır. Bir tarafına borç, nazım hesaplardan borçlar, bir tarafına alacak, nazım hesaplardan alacak şeklinde yazılır. Hem borç hem alacak tarafına aynı anda kayıt yapılması gerekir.
Şimdi muhasebe kayıt araçları, defterleri pek söylemek istemedim ama tek şöyle bir bakalım. Defterlerde neler var? Envanter defteri, yevmiye defteri ve büyük defter. Envanter defteri açılış ve kapanış bilançosundaki bakiyeleri gösteren defter. Günlük yevmiye defteri ise günlük kayıtlarımızın yapılmış olduğu defterler. Yani yevmiye kayıtlarını işlediğimiz defter. Büyük defter ise bizim yevmiye kayıtlarını yaptığımız bütün hesapların T hesapları dediğimiz büyük defter hesaplarıdır. Mizan, yevmiye defterinden büyük deftere taşınırken yapılacak hataları bulmak için düzenlenen çizelgelerdir. Mizan, aylık mizan şeklinde olabilir. Her ayın sonunda çıkarılabilir. Geçici mizan belli bir tarihte çıkarılan mizandır. Genel geçici mizan dönem sonunda envanter işlemlerinden önce düzenlenen mizandır. Aslında mizan demek şu. Yani belli bir tarihteki işletmenin aktif ve pasifindeki bakiyelerin gösterildiği cetvel. Buna mizan diyoruz. Mizan üzerinde bazı düzeltme kayıtları yapıldıktan sonra artık mizanımızdaki aktif ve pasifteki bakiyeler netleşiyor ve biz buna da kesin mizan diyoruz. Kesin mizandan da bilanço gelir tablosuna gidiyoruz. Bunu anlatacağım. Yardımcı hesaplar için isteğe bağlı düzenlenen mizanlardır. Yardımcı defter mizanları. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadardı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.